Yeni bir Öğle Molası programıyla yeniden karşınızdayız. İzmir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Facebook sayfasından yapmış olduğumuz Öğle Molası isimli canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Serkan Dezcan. Bugünkü canlı yayınımızı müdürlüğümüzün bahçesinden yapıyoruz. Güzel havadan istifade ederek. Arkamızda da Dünya Kadınlar Günü'nde 8 Mart'ta yapılan bir etkinlik sonucunda dikilmiş lalelerin önünde yapıyoruz. Burada kurumumuzdaki çalışan her bir kadın personel için birer tane lale dikilmiştir. Bu güzel manzaranın önünde, güzel havada şimdi karşınızdayız. Hava güzel ama bizim bahsedeceğimiz konu daha çok tabii afetlerle ilgili. Tabii afet ve tarsim konularıyla ilgili konuşacağız. Konuğumuz İl Müdürlüğümüz Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürlüğü çalışanlarından Sayın Basri Deniz olacak. Basri Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan Bey. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Basri Bey, sohbetimize başlamadan önce her zaman olduğu gibi değerli takipçilerimizin konuklarımızı biraz daha yakından tanımasını istiyoruz.
Evet.
Bu nedenle sizden bir kısa bir özgeçmiş alalım öncelikle. Ondan sonra da sohbetimize devam edelim. Buyurun.
Tabii ki. İsmim Basri Deniz. 1973 Adıyaman doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Tütün Teknoloji Mühendisliği bölümü mezunuyum. Daha önce Tekel'de çalışıyordum. 19 Mayıs Sigara Fabrikası'nda görev yapıyordum. Özelleştirme süreciyle birlikte fabrikalar satılınca bakanlığımıza geçtim.
Hı hı.
Dikili İlçe Tarım Müdürlüğü'nde çalışıyordum. 2016 yılından bu yana da İl Müdürlüğümüz Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürlüğü'nde Tabii Afet ve Tarsim biriminde çalışıyorum.
Evet. Hemen ilk sorumuzla sohbetimize başlayalım.
Evet.
Konumuz tabii afetler olacağı için öncelikle tabii afet deyince ne anlamamız gerekiyor? Çeşitleri de nelerdir? Bu konuda bilgi alalım sizden.
Tabii ki. Tabii afet dediğimizde şunu şöyle söyleyebiliriz. İnsan iradesiyle önlenmesi mümkün olmayan, etkileri büyük olan, can ve mal kaybına büyük orandan sebep olan etkili ve büyük doğa olaylarını kastediyoruz. Bu şekilde açıklayabiliriz.
Hı hı.
Akla gelen bu olaylar ilk başta deprem, fırtına, hortum, yangın, heyelan, taban su seviyesi yükselmesi, samyeli, kırağı, sel, su baskınları, dolu, don afetleri, hortum olarak sayılabilir.
Hı hı. Sel, su baskınları. Bütün
Yıldırım düşmesi ve hortum olarak
bunlar çeşitleri arasında sayabileceklerimiz.
Evet.
Peki bu konuda ülkemizdeki mevzuat ne durumda? Tabii afetlerle ilgili hangi mevzuat yürürlükte?
Mevzuata geçeceğim izninizle. Yalnız burada tabii afet denince önemli gördüm. Birkaç açıklamayı yapmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Son zamanlarda biz de günlük yaşamımızda bunu görüyoruz ve hissediyoruz.
Hı hı.
Küresel ısınmadan dolayı iklim değişikliklerinin yaşandığını günlük yaşamda biz de görüyoruz, hissediyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili bilimsel tespitler de tabii ki var. Bu direkt hayatımızı etkilediği gibi tarımsal üretimi daha fazla etkilemekte. Bununla ilgili iki tane çarpıcı örnek vermek istiyorum. Güney Afrika Cumhuriyeti Cape Town şehrinde 2018 yılında yaşanan bir kuraklık afeti var. Kuraklıktan dolayı şehire su sağlayan barajlardaki doluluk oranı düşmesinden dolayı günlük yaşamda insanların su kullanımı sınırlandırılmış.
Hı hı. Evet.
Yani bunu 50 litreye düşürmüşler ve ayrıca dünyada ilk defa bu su kullanımının düzenli yapılıp yapılmadığını kontrol amacıyla bir polis birimi kurulmuş.
Evet.
Çok ilginç geliyor bana.
Polisiye tedbirler alınmış yani.
Polisiye tedbirler alınmış su kullanımıyla ilgili.
Hı hı.
Yani günlük yaşamda ve tarımsal üretimde suyun ne kadar önemli olduğunu maalesef mevsim değişiklikleriyle gözlemliyoruz ve yaşıyoruz.
Hı hı.
Bir diğer örnek hortum afeti. Örneğin hortum afetinin ülkemizde tarımsal alanda ve yaşamsal alanda zararlara meydan verdiğini Akdeniz bölgesinde duyardık, tanık olurduk.
Evet.
Başta Antalya ve Mersin'de olmak üzere tarımsal üretimi etkilediğini görüyorduk.
Hı hı.
Ama ilimizde de 11 Şubat'ta Çeşme ilçesinde bir hortum afeti yaşandı ve bu hortum afeti hem tarımsal üretimi etkiledi hem de günlük yaşamımızı etkiledi.
Olumsuz etkiledi, evet.
Bunlar tabii ki iklim değişikliklerinin birer sonucu olarak bizim hayatımızı etkiliyor.
Hı hı.
Özellikle sonbahar mevsiminde yağışsız bir dönem geçirdik.
O yüzden uzun sürdü, evet.
Evet, uzun bir yağış almayan bir süre geçirdik. Başta İstanbul olmak üzere büyük şehirlerimizdeki barajların doluluk seviyesini gösteren, bununla ilgili bilgiler veren çok haberler gördük.
Evet, İzmir'de de düşük seviyede devam ettiği söylendi, evet.
İzmir'de de çok takip ettik bu olayı. Yani suyun günlük kullanımda ve tarımsal alanda ne kadar önemli olduğunu maalesef yaşayarak görüyoruz.
Hı hı.
Tabii
Bunlar kötü olaylarla tecrübe etmemek tabii ki çok önemli. O yüzden bu konuda duyarlı olmak lazım.
evet, bununla ilgili tabii ki duyarlı olmak her yaşayan her bir ferdin, her birimizin sorumluluğu var.
Sorumluluğu var.
Bununla ilgili tabii küresel ısınma dedik. Küresel ısınmayla mücadele kapsamında bazı çalışmalar, çabalar var. Dünya çapında var.
Hı hı.
Ama bunlar henüz yeterli ve sonuç alıcı düzeyde maalesef ki değil.
Evet. Birçok şey ülkeler bazında yapılması gerekiyor anladığım kadarıyla ama biz bugün daha çok bireysel bazda bu afetleri önlemekle ilgili bir şey yapamayız belki ama mümkün olduğunca az hasarla, az zararla sezonu atlatmak için neler yapabiliriz?
Evet. Evet.
Bu bilgileri alacağız sizden.
Evet, kesinlikle. İklimler değişiyor. İklimlerin değişmesi sonucu hem günlük yaşamımız etkileniyor hem de tarımsal üretim etkileniyor.
Hı hı.
Burada yapılabilecek bir şey tarım alanında sigorta yaptırmak. Belki tarımsal üretimlerimizin güvenceye alınması yoluyla bir nebze olsa zararlar karşılanabilmekte ve üretim devamlılığı sağlanabilmektedir.
Hı hı. Hı hı.
Buyurun.
Evet. Mevzuata başlamıştık.
Mevzuat konusunda tabii ki mevzuatla ilgili olarak ilk olarak 1977 yılında kabul edilen 2090 sayılı tabi afetten zarar gören çiftçilere yapılacak yardımlarla ilgili kanun ve yine bu kanuna dayanarak hazırlanmış olan 2006 yılında kabul edilen tabi afette zarar gören çiftçilere yapılacak yardımları düzenleyen yönetmelik mevcut.
Mevzuat kısmına devam edelim isterseniz. Evet.
Ayrıca 5363 sayılı Tarım Sigortaları Kanunu bu alanda yapılan düzenlemeler. Bununla ilgili bakanlığımızın da çeşitli talimatları söz konusu. Bize gelen talimatlara göre de iş ve işlemleri yapıyoruz.
Hı hı. Bir de ayrıca yıllar bazında o ile özel orada gerçekleşen afete özel çiftçi borçlarının ertelenmesi ile ilgili kararlar sanırım çıkıyor.
Var.
Onlar da herhalde o yıla özgü alınan kararlar oluyor değil mi?
Daha önce yıllık uygulanan bir uygulamaydı ama biraz sonra biraz daha detaylı bilgi verebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Bize gelen son talimat, borç erteleme talimatını 2020, 21, 22 yıllarını kapsayan 3 yıllık bir talimat bu konuda
Evet. Yapılan tespitler bakanlığa bildirilecek sanırım.
mevcut. Evet. Tabii. Onu biraz sonra biraz daha detaylandırabiliriz.
Evet. Peki tabii afet bir şekilde yaşandı, başımıza geldi, üreticilerimizin başına geldi. Bu durumda yapmaları gereken ne ilk önce?
Bir bölgede bir tabi afet yaşandığında üreticilerin ilk yapacağı iş o tarımsal üretime ait bir tarsim yaptırmış ise geç kalmadan, gecikmeden Tarsim Bölge Müdürlüğü'ne ihbarda bulunmak, zararın tespitini talep etmek olur.
Hı hı. Hı hı.
Diğer bir yolu, eğer tarsim yaptırmamış ise bağlı bulunduğu ilçe müdürlüğüne dilekçeyle talepte bulunarak zararın tespitini talep edebilir.
Evet. Sigorta yaptırdıysa öncelikle Tarsim.
Öncelikle Tarsim'e geç kalmadan bildirir.
Sigorta poliçelerinde herhalde bu Tarsim'in ihbar hattı ile ilgili bilgiler mevcuttur.
Tabii poliçelerinde ihbar bilgileri hem e-mail hem telefonları, ona iletişim kanalları mevcut.
Orada belirtilen hı hı. Hı hı. Oradaki iletişim kanallarını, evet, onları kullanarak öncelikle Tarsim'e ihbarda bulunuyor. Eğer Tarsim kapsamında değilse de üretimin yapıldığı ilçe müdürlüğüne tespit istiyor.
Evet.
Yazılı dilekçeyle başvuru.
Yazılı dilekçeyle tespitini talep edebilir.
Evet. Hı hı. Peki bizim kurumumuz ilçe müdürlüğüne ihbarda bulundu. Ondan sonraki süreç nasıl işliyor?
Onu izah edelim. Şimdi bir bölgede afet yaşandığında ilçe müdürlüğünde görevli personel bunu ön tespit çalışmasını başlatır.
Hı hı.
Bu çiftçinin yazılı talebi başvurusuyla da yapılabilir.
Başvurusu beklenmeden yapılmadı.
Her durumda başvurusu beklenmez.
Hı hı.
İlçe müdürlüğünde görevli arkadaşımız afetten haberdar olduğu zaman çiftçinin talebini beklemeden kendisi harekete geçer ve bir ön tespit çalışmasını başlatır.
Bir ön tespitini yapar. Hı hı.
Ön tespit çalışmasında şu bir yol izlenir. Afetin etkili olduğu alan belirlenmeye çalışır önce.
Hı hı. Zarar gören ürün nedir?
Ne kadar alanda etkili oldu bu afet?
Evet.
Zarar gören ürün nedir? Ürünün hangi fenolojik evrede olduğu belirlenmeye çalışılır.
Hı hı.
Zarar miktarı, zarar yüzdesi gibi o ürüne ait ve kaç çiftçinin bu bölgede kaç çiftçinin bu evet muhtemelen etkilendiği tespit ederek afet ihbar formunu düzenler.
Muhtemel etkilenen çiftçi sayısıdır. Genel bir resmini çekiyor aslında bölgenin yani.
Evet diyebiliriz. Genel bir ön resmini çekerek bize afet ihbar formunu düzenleyerek bizi il müdürlüğümüze bildirir.
Hı hı.
Biz de il müdürlüğü olarak afet ihbar formunu eğer bir ilçe göndermişse bir ilçenin verileri olarak, birden fazla ilçe göndermişse onları düzenleyerek Bakanlığımız Tarım Reformu Genel Müdürlüğü'ne yazılı olarak göndeririz.
Evet. İlim verisi.
Şimdi burada meydana gelen hasar Tarsim teminatı kapsamında ise Tarsim işlem yapıyor.
Hı hı.
Tarsim kapsamının dışında kalıyorsa 2090 sayılı kanun ve yönetmelik, tabi afette zarar gören çiftçilere yapılacak yardımları düzenleyen kanun ve yönetmeliğe göre ilçe hasar tespit komisyonları kurulur.
Hı hı.
Her Takvim yılı başında bu periyodik olarak kurulur.
Evet.
İlçe Hasar Tespit Komisyonu.
O komisyonlar artık gelecek dilekçeye göre tespit mi yapacaklar?
Evet, onu afet meydana geldikten sonra Tarsim kapsamında ise Tarsim işlemi yapar. Ama Tarsim kapsamı dışında bir risk, bir durum söz konusu ise İlçe Hasar Tespit Komisyonu devreye girer.
Hı hı.
Bu sefer detaylı ve parsel bazında zararı tespit etmeye yönelik çalışmayı başlatır.
Çalışma yapılıyor. Evet.
Burada da detaylı çalışmada, detaylı hasar tespitinde afetin mahalle bilgisi, o parsel bazlı çalışma yapacağı için ada parsel bilgisi, kişi bilgisi, hangi ürün olduğu, ürün ne oranda etkilendiği ve zararın miktarı gibi verilerle bunu kayıt altına, tutanakla kayıt altına alır bu zararı.
Hı hı.
Daha sonra icmaller hazırlanır. O bölge ile ilgili toplam meydana gelen zararın icmalleri hazırlanır. İcmaller hazırlandıktan sonra İlçe Hasar Tespit Komisyonu karar alarak bunu 10 gün süreyle ilgili mahalle muhtarlıklarında askıya çıkar.
Yani afetten zarar görenler bu bölgede bu kişilerdir diye yapılan tespiti ilan ediyor.
Evet, ilan eder, gerekli duyuruları yapar, çiftçilere duyurulur.
Evet.
Burada itirazlar gelebilir.
Hı hı.
İtirazları komisyon değerlendirir, yerinde görürse gerekli düzeltmeler yapılabilir.
Hı hı.
Daha sonra 10 günden sonra kesinleşen bu icmaller kesin karara, komisyon kararına bağlanarak il müdürlüğümüze gönderir. Bize il müdürlüğü olarak bunu yetkili, gerekli mercilere göndeririz.
Hı hı. Bakanlığımıza da gönderiyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi burada şöyle özetleyebiliriz. Bir zarar, bir bölgede bir afet meydana geldiğinde ön tespit çalışması yaptık.
Hı hı. Evet.
Ön tespitten sonra tarsim mevcutsa tarsim işlem yaptı. Tarsim mevcut değilse biz işlem yaptık. Detaylı şeyi yaptık. Zararı tespit ettik. Ondan sonra da bakanlığımızın 27 Mart 2020 tarihli talimatı var. Bu talimat borç erteleme talimatı. 2015 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı ya da daha önceki Bakanlar Kurulu kararları gereğince evet kullanılmış krediler var.
Hı hı. Kararı şeklinde çıkıyordu. Evet.
Düşük faizli işletme ve yatırım kredileri.
Hı hı.
Bununla ilgili kredi borçları ertelenir.
Hem Ziraat Bankası'nın hem Tarım Kredi Kooperatiflerinde.
Ziraat Bankası'nda ve Tarım Kredi Kooperatiflerinde kullanılan düşük faizli veya yatırım kredileri, taksitleri varsa erteleme yapılabilir.
Evet. Kredileri. Hı hı.
Bir diğer telafi yolu afet geniş bir bölgede etkili olmuşsa, üretimi geniş çapta bir etki yapmış ise burada devlet imkanlarına uygun olarak meydana gelen zararın etkilerinin azaltılması için ve üretimde devamlılığı sağlanması için bazen nakdi yardımlar da yapılabilmektedir.
Etkili değil. Hı hı.
Ayrıca Tarsim yoluyla da desteklenme söz konusu. Nasıl olabiliyor bu? Tarsim sigorta poliçelerinin prim giderlerinin %50'si devlet tarafından karşılanmakta.
Hı hı. Evet.
Bu da bir destek olarak söylenebilir.
Hı hı. Tarsim'den çok bahsettik. Tarsim bir kısaltma aslında. Tam olarak nedir Tarsim? Neyi ifade etmektedir? Sigortanın kapsamı nedir? Tarım sigortalarının genel adı olarak telaffuz ediyoruz Tarsim'i.
Evet. Evet. Evet.
Önce bir Tarsim'in ne olduğunu sizden dinleyelim, arkasından da kapsamı hakkında bir bilgi alalım sizden.
Tabii ki. Tarsim deyince tarımsal alanda yapılan sigorta düzenlemesidir bu.
Hı hı.
Kısaca Tarsim olarak geçmektedir. Son dönemlerde yaşadığımız pandemi olsun ya da diğer iklimsel değişikliklerin etkisinden dolayı gıda güvenliğinin öne çıktığını hepimiz yaşayarak gördük, görüyoruz. Bu üretimin devamlılığının sağlanmasının bir yolu tarımda sigorta yaptırmaktır.
Hı hı.
Bunu da devletler bu gıda güvenliğini ve gıdanın devamlılığının sağlanması için bu konuyu kanun ile düzenlemişlerdir. Bu ülkemizde de 5363 sayılı 2005 yılında kabul edilen Tarım Sigortaları Kanunu ile bu alan düzenlenmiştir.
Hı hı.
Ve tarım sigortaları priminin %50'si üretici desteklemek için devlet tarafından karşılanmaktadır.
Devlet desteği. Hı hı.
Kapsamı hakkında da şöyle söyleyebiliriz. Tarsim'de bitkisel ürün sigortası yapılabilmektedir. Sera sigortası yapılabilmektedir. Büyükbaş, küçükbaş hayvan hayat sigortaları yapılıyor. Kümes hayvanları hayat sigortası, su ürünleri hayat sigortası ve arıcılık sigortası yapılabilmektedir.
Hı hı.
Şimdi Tarsim konusunda önemli gördüğüm, çok rakamlara girmeden önemli gördüğüm bir veri sizinle paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
İlimize son 3 yılın kesilen poliçe sayılarına baktığımız zaman 2018 yılında 27.708 adet, 2019 yılında 32.022 adet, 2020 yılında ise 37.108 adet poliçe kesildiğini görüyoruz. Burada bu rakamların bir artış eğiliminde olduğunu, Yani dolayısıyla üreticilerimizin Tarsim'e ilgilerinin artarak devam ettiğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Bölgede yaşanan afetlerin de bunda biraz etkisi var sanki son yıllarda.
Bunlar tabii ki güncelleştiriyor, daha öne alıyor, daha belki süreci hızlandırıyor.
Evet.
Bunlar da etkili dediğiniz gibi, çok doğru.
Hı hı. Tarımsal kuraklık da son birkaç yıldır Tarsim kapsamında özellikle onu da ekstra teminat altında sigorta yaptırdığında zaten sanırım ondan da faydalanma şansları var.
Evet, evet, tabii.
Bunun tespiti yapılması halinde hemen Tarsim tarafından ödemeler yapılıyor diye biliyorum.
Tabii onun her bir poliçenin, her bir ürünün, her bir parsel bazında poliçeler kesilir.
Hı hı.
Bunların teknik detayları mevcut tabii ki.
Hı hı.
Ürüne göre kendi özel koşulları var.
Evet.
Bu koşullar sağlandığında tespit hasar meydana geldiği zaman eksper tarafından tespiti yapılıp zararların karşılanması yoluna gidiliyor.
Hı hı. Onu da hatırlatmış olalım.
Evet.
Ekstra bir güvenceleri daha var.
Evet.
Ayrıca her bir ürün içinde son sigortalama tarihi var. Bunlar Tarsim tarafından her yıl ilan ediliyor.
Doğru.
Web sitesinden bunları takip edebilirler.
Evet. Evet.
Orada hatta hesaplama bile yapılabilir. Ön hesaplama ne kadar tutacak. Bununla ilgili birçok bilgiye, bahsettiğimiz mevzuatların detaylarının hepsine o web sitesinden de ulaşabilirler.
Evet. Tarım ulaşabilirler, evet.
Ayrıca hem il müdürlüğümüzden, şube müdürlüğümüzden hem de ilçe müdürlüklerimizden ayrıntılı bilgiye ulaşabilirler.
Gerekli bilgiyi de alabilirler. Ulaşabilirler.
Basri Bey, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Ben canlı yayında iletilmiş bu konuyla ilgili bize iletilmiş bir soru olup olmadığına bakacağım. Ona bakarken de sizden değerli üreticilerimize bu konuyla ilgili iletmek istediğiniz son mesajınızı, son sözlerinizi alalım. Ondan sonra da soru varsa onu ben size yönelteceğim. Buyurun.
Tabii ki. Son olarak şunu söyleyebilirim. Tabii afetler insan iradesi tarafından önlenmesi mümkün olmayan, büyük oranda mümkün olmayan ama tedbir almak, zamanla tedbir almak suretiyle etkileri ve zarar miktarı, zarar etkisi azaltılabilecek olaylar.
Hı hı.
Bunun için önceden tedbirli olmak fayda var. Üreticilerimize de tabii afetsiz günler ve bol kazançlı günler diliyorum.
Evet, bol bereketli ve kazançlı günler diliyoruz biz de. Verdiğiniz bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum size de. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bugünkü canlı yayınımızın sonuna geldik. Bir başka Öğle Molası programıyla yeniden karşınızda oluncaya kadar şimdilik hoşça kalın.